Kerkük Havalimanı'na yeni bir havayolu şirketi eklendi.
Kerkük Havalimanı'nda hareketlilik sürüyor. Yeni bir havayolu daha devreye girdi. Vatandaşlar artık farklı şehir ve ülkelere daha kolay bir şekilde ulaşabilecek.
Yeni havayolu şirketinin ilk uçağı Kerkük Uluslararası Havalimanı'na indi. Yeni uygulamayla birlikte umre ve hac ibadetlerini yerine getirmek isteyen vatandaşlara direkt uçuş imkanında kolaylık sağlayacak. Uygulamanın ilk aşamasında yalnızca hac ve umre adaylarını kapsayacak. İlerleyen dönemlerde ise tüm yolculara hizmet verecek şekilde genişletilecek.
شركة جلوبال للطيران اللي هي متعاونة أو تابعة إلى هيئة العمرة بالعراق.
Irak Hac ve Umre Kurumu'na bağlı olan Global Hava Yolları Şirketi'ne teşekkür ediyoruz.
احنا نشكر هاي الشركة لأنه علينا كثير، وطائرات يعني ما تغطي
Çünkü üzerimizde büyük bir yoğunluk var ve mevcut uçaklar hac ve umre yolcularının sayısını karşılamaya yetmiyor.
حجيج والمعتمرين إلى بيت الله الحرام.
Bugün burada bulunmamızın nedeni bu hattın Kuzey Irak'tan ilk kez açılmış olmasıdır.
واليوم احنا كنا موجودين لأنه هي أول رحلة فتحت الخط من شمال العراق.
Bu açılışın Kerkük Havalimanı'ndan yapılmış olması bizim için bir onurdur.
نتشرف أنه يكون من مطار كركوك.
Bu gelişmenin ilk faydası havalimanı açısından sefer sayısının artmasıdır.
أولا استفادة المطار
Ama daha da önemlisi bölge halkı, özellikle de hac ve umre yapmak isteyenler artık başka havalimanlarına gitmek zorunda kalmayacaklar.
أنه أهل المنطقة الحجاج يعانون المطارات والجو.
Planlamalara göre şirket önümüzdeki süreçte Avrupa'ya da uçuşlar gerçekleştirecek. Vatandaşlarsa adımı memnuniyetle karşıladı.
Təmənni edərik başqa şirkətlər də Kərkükdən uçmaqları olsun, gəlmək olsun, getmək olsun, bütün dövlətlər, bütün aləm olsun, nə üçün olmaz. Bizim matarlar hakikaten yani elhamdülillah tatavvur üzerindedir. Bu il geçen ilden iyiydi, geçen il evvelki ilden iyiydi. Təmənni edərək yaxında və müstəqbələn çox parlaq olsun.
Hizmet vallahi ayıp yoktu. İnan yani full, her şeyden full. Yani geçsen mesela Ahram'a geçsen seyret var. Hepsi macanla daha. Eğer Suudi, eğer bizimkiler.